Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Çok değerli ilçe başkanlarım, Kadın Kolları Başkanım, İl Ocak Başkanım, Karabük'ümüzün saygıdeğer basın mensupları. Huzurlarınızda Milliyetçi Hareket Partisi'nin olağan kongre süreci kapsamında on üçüncü Karabük İl Kongremiz yirmi iki on bir iki bin yirmi tarihinde saat on dörtte Kent Meydanı Nikah ve Konferans Salonu'nda yapılacaktır. Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli'nin İstiklal için birlik, İstikbal için dirlik düsturu ile iki bin yirmi üç vizyonuna hazırlanacağız. iki bin yirmi üç genel seçimlerinde en az iki milletvekilliği, dördüncü kez il belediye başkanlığı ve tüm ilçelerde belediye başkanlıklarını kazanmayı hedefine koymuş, bunun için gerekli tüm hazırlıkları başlatmaya azimli, kararlı bir yönetim ve teşkilat oluşturma çabamız sonunda ilçe kongrelerimizi tamamladık. Yeni ilçe başkanlıkları ve yönetim kurullarını oluşturduk. Huzurlarınızda yeni seçilen ilçe başkanlarıma görevlerinde başarılar dilerim. Aynı amaç ve kararlılıkla yukarıda zikrettiğimiz hedeflerimize varmak amacı ile Sayın Genel Başkanım Doktor Devlet Bahçeli'nin takdir ve müsaadeleri ile ilimizde bulunan başta İl Belediye Başkanımız Sayın Rafet Vergili, diğer il belediye başkanlarımız, tüm ilçe başkanlarım ve partimizin çok kıymetli delegasyonu ve üyeleri ile yapmış olduğum istişareler neticesinde yirmi iki on bir iki bin yirmi tarihinde yapılacak olan il kongremizde Milliyetçi Hareket Partisi Karabük İl Başkanlığı'na aday olmaya karar verdim. Değerli ilçe başkanlarım, il ocak başkanım, kadın kolları başkanım ve Karabük'ümüzün çok değerli basın temsilcileri huzurunda kamuoyuna saygı ile arz ederim. Değerli dava arkadaşımız, daha önceki ilçe başkanlarımızdan Feramuz Akbulut Bey'in bu konuyla ilgili e, aday olma hususunda bir e, çalışmasının olduğunu kendilerinden olmasa da etrafından işittik. Fakat e, bizim partimizde hiç olmadığı, diğer partilerde hiç olmadığı kadar bizim partimizde e, genel merkez iradesi e, her zaman belirleyicidir.
Bu benim için de geçerlidir. Aday olmayı düşünen diğer dava arkadaşlarımız için de geçerlidir. Sanırım e, Feramuz Bey bu konuyla ilgili kendi istişarelerini yapmıştır. Genel merkezimizle görüşmesini yapmıştır. Davamız için, partimiz için ve partimizin hedefleri için doğru olan neyse o hususla ilgili kararını da vermiştir. Kendileri partimize son derece e, önemli bir kanaat önderidir. Aynı zamanda ilçe başkanlığı yapmıştır. Partimizin iktidar döneminde merkez ilçede görev yapmıştır. E, aklı selim içerisinde partimizin e, kongrede daha iyi sonuçlar alabilmesi, seçimlere daha iyi hazırlanabilmesi için kendince doğru olanı yapmıştır diye düşünüyorum.